Değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla ve dostlukla selamlıyorum. Her zaman olduğu gibi halkın gerçek haber alma hakkını sağlayan, ticarete, siyasete ve bütün baskılara rağmen görevini yapan tüm basın, yayın, kurum, kuruluş ve emekçilerine bağımsızlık ve özgürlük talebimizi yeniliyoruz. Bugünkü konuşacağımız konular da dahil basının ne kadar önemli bir görev ve sorumluluk üstlendiğini hepimiz bilmekteyiz. O yüzden basın çağın, koşulların en önemli kitle iletişim aracı olarak önemi her gün artan bir noktada özgür görevini yapabilmesi gerekmektedir. Değerli basın emekçileri, iki bin yirmi üçün sanıyorum Nisan ayıydı, buradaydık. İstanbul Milletvekilimiz Ali Şeker'le burada önemli bir konuyu konuşmuştuk. Ama ondan öncesi vardı. iki bin yirmi ikide Munzur Festivali sırasında Ilıç maden, altın, altın arama ya da altın çıkarma maden bölgesiyle ilgili konuşma yapmıştım o festivalde. Orada iki binli yıllara kadar uzanan bu maden öyküsü, Anagold firması olarak Türkiye'de bilinen ama Kanada ve Amerika ortaklığı olan S S R firması, Mining firmasının yüzde seksen pay sahibi olduğu, yerel Çalık Holding'in yüzde yirmi pay sahibi olduğu altın, bakır çıkarma olarak bildiğimiz ama ana madenin altın olduğu bildiğimiz Anagold madenciliğin İliç'te çöpler bölgesinde yaratmış olduğu o riskli, yaratmış olduğu müthiş sıkıntılı, sorunlu madeni burada anlatmıştım, orada da anlatmıştım. Sonra ÇED'le ilgili, kapasite artışı ile ilgili yine oraya gittik. Çevre örgütleriyle beraber. Türkiye'nin her yerinden çevre örgütleri geldi. Oranın halkı günlerce değil, yıllardır orada bir büyük bir sorunun olduğunu ifade ettiler, anlattılar. Sağır Sultan duydu ama duymayanlar oldu. Kimdi duymayan? Şimdi İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkan adayı olan Murat Kurum. Sadece tabii o da değil. A K P iktidarı ve saray iktidarının birlikte yaptığı işler. Kapasite artışı meselesi vardı. Gittik bilir kişilerle beraber ama hakimin olduğu bir yerde firma mahkeme heyetini bizden kaçırarak adeta Kapasite artışı için ÇED raporu hazırlığını sürdürdüler. TMMOB'un itirazı vardı. Mahkemeler devam etti. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru vardı. TMMOB'un yaptığı dava, açtığı davanın sürecinde çok net bir şekilde şu görünüyordu. Eksikti, yapılan keşiflerde sorun vardı. Üst mahkeme bunu ortaya koydu. on sekiz maddelik bir manifesto gibi sonuç açıkladı ama kimin umurunda? Kapasite artışını Murat Kurum verdi. Sadece oraya değil. Fatsa, Türkiye'nin başka yerlerinde. Ve bu inanılmaz, maalesef inanılmaz açgözlülüğün bedeli. iki bin yirmi iki Munzur Festivali, iki bin yirmi üç Büyük Siyanür Çukuru'nun, İliç'teki Siyanür Çukuru'nun olduğu bölgedeki çabalarımız, yine özel bir başka ziyaret bütünüyle orada ve günün sonunda bugün yaşadığımız toprak kayması nedeniyle oluşan facia. Oluşan facia. Bakın bu bir facia. Toprak kayması. Hangi toprak kaymış? Posa. Yani ne demek bu? Toprakla siyanürün harmanlandığı malzeme demek. Setler teras şeklinde diziliyor ve bu teras şeklindeki toprak kayıyor. Neyli? Siyanürlü. Aslında oraya o toprağa altını çıkarabilmek, oradan altını koparmak için o topraktan orada bir çaba, orada bir işlem yapılmış. Yani toprak yerinden oynanmış, aktarılmış bir toprak. Dolayısıyla en ufak bir sallantıda, en ufak bir herhangi bir etkide kayıp geldi. Birçok şey söyleniyor. Rakamın elbette biri de bini de fark etmiyor. Dokuz insanın toprak altında kaldığı söyleniyor. Spekülasyonlar var, bilmiyoruz. Resmi açıklamalar var. Vali açıklama yapıyor. Diyor ki dokuz kişi orada diyor. Ve bu posa, siyanürlü posa, kayan posa, şu anda da yağmur var orada. Herhangi bir şekilde Fırat'a akmayacak. Kapakları kapattık. Tabii insan vali olunca, hele de bu ülkede olunca bilse de konuşur, bilmese de konuşur. Çünkü bütün mikrofonlar ona uzatılıyor. Fırat'a bu posanın etkisinin gitmemesi için kapakları kapatmışlar. Peki sızıntı denen olay ne olacak? Toprak altındaki sızıntı. Bu sızıntının kapağını nerede tuttunuz? Vali nerede?
Yine İçişleri Bakanı açıklama yapıyor. on milyon metreküp toprak kaydı diyor. on milyon metreküpten bahsediyoruz arkadaşlar. on milyon metreküp. Dolayısıyla ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Ciddi bir sorunla karşı karşıyayız. Evet, iki binli yıllarda başladı bu süreç. Bu büyük bir suçtu. Bunu söyledik. Elbette bir ülkede maden çıkarılır, çıkarılmaz demiyoruz. Ama sınırsızca, fütursuzca, kontrolsüzce yarın herhangi bir patlama olduğunda ki fay hattına yakın bir bölge, deprem riski olan bir bölge, Erzincan'da depremin olmama ihtimali var mı? Erzincan, Türkiye'nin en önemli deprem bölgelerinden biridir. Yıllardır en büyük yakın tarihi otuz dokuz depremidir ve devam eder, sürekli sallanan bir yerdir. Oraya çok yakın bir yerde çok büyük bir siyanür havuzu, çok büyük bir tehlike hala ne yazık ki ekolojiyi, çevreyi, insanlığı beklemektedir. Daha önce şunu yaptık. Bundan iki yıl önceydi. Arkadaşımız Ali Şeker bir ekokırım yasa tasarısı verdi. Biz o yasa tasarısı, tasarısına ilave yaparak iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç Ekim on dokuzda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdik. Aynı zamanda bundan bir süre önce doğanın haklarını korumak adı altında yurttaşın ekokırım yasası olarak yine bir tasarı meclise sunuldu. Çok geniş, yani ne demek bu? Ekolojik suçlar. Ne demek ekolojik kırım, ekolojik suç? Bütünüyle doğanın, doğanın insanlar tarafından kitlesel olarak kıyımı. Doğanın insanlarca kitlesel olarak kıyımı. Katliam diyebilirsiniz, cinayet diyebilirsiniz, söylenecek birçok suçu içinde barındıran bir durum. Soykırıma dönük tanımlamaları da var. Çünkü bu ekolojik suçlar suçun işlendiği andan itibaren on yıllarca, yüzyıllarca sürebiliyor ve insanı, börtü böceği, toprağı, çevreyi, var olan her türlü ekosistem içerisinde dahil olan fauna, flora, bitkisel, hayvansal ne varsa orada tümünü etkileyen, insanı da etkileyen bir mekanizma olduğu için İnsan da dahil ekolojik bir tahribata neden olmaktadır. Bu ekolojik tahribat insan eliyle yapıldığı için bunun bir suç olduğunu çok net bir şekilde ortaya koyuyoruz. Çok yaygın bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Amerika'da, daha sonra Avrupa'nın, dünyanın birçok ülkesinde ekokırım meselesi gündeme geldi. Savaşlarla ilişkilendirildi. Bugün geldiğimiz noktada doğayla tamamen ilişkilendirilmiş ekolojik bir kırımın adı olarak karşımıza çıkmaktadır. Çok geniş tanımlamaları var. Çok geniş, dar, geniş, açık, kapalı birçok çerçeve yapıldı ve bu ekokırım meselesi artık dünyanın merkezinde, Türkiye'nin de hızlıca bu yaşadıklarımızdan ders alıp mecliste bekleyen bu ekokırım yasasını gündemine alıp çıkarmak gibi bir aciliyeti ve sorumluluğu var. Çünkü eğer bu çıkmazsa yapanın yarına kar kaldığı anlayışıyla bu iş devam edecek ve ne yazık ki, ne yazık ki suçlar daha da artacak. Tam da bugünlerde bir haftadır meclis gündemine gelecek maden yasası la denk gelen bir acı olay yaşıyoruz. Tam da maden yasasıyla beraber. Nedir bu maden yasası? İşte aynı İliç'teki Anagold'un fütursuzca doğayı tahrip eden, çevreye büyük tehlike ortaya koyan bir kitlenin, bir olayın tam da arifesindeyiz. Böyle bir noktada çok açık bir şekilde şunu söylemek lazım ki yasal düzenlemeler, kamu, özel, yasama işbirliğiyle ekokırım suçu işlenmektedir. Özellikle bunu söylüyorum, ekokırım. Yasayı çıkarıyoruz. Evet, çıkarıyoruz, meclisteyiz. Onay versek de vermesek de buradayız. Bu yasalar altyapısını hazırlıyor bunun. Daha sonra o madenciler o yasalara dayanarak uluslararası şirketlerle beraber yerli işbirlikçilerle hayatımızı karartıyorlar. Hayatımızı karartıyorlar. Sadece hayatımızı da karartmıyorlar. Oraya verdikleri, çevreye verdikleri onca zarar, onca tahribat aslında çok farklı yönden de çıkıyor. Hatırlayın, iki bin yirmi iki Haziran'ında siyanür boruları patlamış, sızıntı olmuştu. Firma yine aynı savunmayı yapmıştı. Yok öyle bir şey, çok az diye. Kimi on litre dedi, kimi yirmi ton dedi, kimi on beş ton dedi. Günün sonunda, günün sonunda on altı milyon civarında en yüksek oranda bir ceza kesildi. En yüksek oranda o firmaya. Ama Onun devamında gördük ki ilgili firmadan ilgili firmaya yedi nokta iki milyon dolarlık bir indirim yapmışlar. Nereden? Vergiden. yedi nokta iki milyon dolarlık bir indirim yapmışlar. Bu indirime baktığımız zaman kesilen cezanın on beş katı kadar on beş katı kadar bir kıyak yapmışlar. Yani firmadan özür dilemişler. Size on altı milyon lira ceza kestik. Kusura bakmayın, üzdük, yorduk sizi. Şöyle yedi nokta iki milyon dolarlık bir vergi indirimi yapalım, uzlaşalım. Çetinizi de verdik, kapasitenizi de arttırabilirsiniz diyerek aslında çok açık bir şekilde kamu, devlet, maliye, özel sektör, maden işbirliği var. Bu kadar açık. Bunun başka bir tarifi kesinlikle ve kesinlikle olamaz. Bugün geldiğimiz noktada söylenen o kadar çok şey olacak. O kadar çok şey olacak ki şunu çok net söyleyelim. Bu pasayla beraber, akan bu toprakla beraber, pasayla beraber orada ciddi kimyasallar var. Sülfürik asit var. Siyanür var. Başka kimyasallar var. Aslında zaten var olan siyanür havuzu kendisi bir açık hava kimya fabrikası konumunda. Bir açık hava kimya kimyasal fabrikası konumunda zaten. Ağır metaller var. Sülfürik asit var. Siyanür var. Daha ne olsun? Sülfürik asit gibi çok tahribatı yüksek bir kimyasaldan bahsediyoruz. Kapasite artışıyla gerçekten inanılmaz bir e, oran ortaya çıkıyor. Örneğin dokuz bin ton kullanılan sülfürik asit şimdi yeni kapasite artışlarıyla yüz on iki bin tona kadar çıkmış bir yılda kullanılan sülfürik asit. dokuz bin tondan yüz yirmi iki bin tona kadar çıkmış. Peki siyanür beş milyon tondan bahsediliyor. beş milyon ton. Olacak, olacak iş değil. Böyle bir şey olamaz. Bir, bir ton altın için, bir ton altın için beş milyon malzeme, toprak, taş, çakıl kullanılması gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Bir ton altın için beş milyon ton malzeme, yani toprağı var, taşı var, tozu var, Kaya parçası var. Ne varsa o malzemenin içerisinde. Düşünün. Kullanılan siyanür, kullanılan sülfürik asit ve altın oranına göre çıkan malzemenin işlenme biçimi. Yani büyük bir bomba duruyor orada. Çok büyük bir bomba. Ve en büyük risk hala orada ciddi anlamda yüz doksan yedi adet futbol sahası büyüklüğünde, tekrar söylüyorum. yüz doksan yedi adet futbol büyüklüğündeki siyanür çukuru. Siyanür çukuru. Havuz. Hatırlayın. Gitmiştik oraya. Günün belirli saatlerinde, gündüzün en sıcak olduğu saatlerde havuzun üzerinden gökyüzüne, havaya o su püskürtülüyordu. Buharlaşarak havaya karışması, dolan havuzun seviyesinin düşürülerek yeniden dolması sağlanıyordu. yirmi beş yıllığına yapmışlardı o havuzu ama üç yılda o havuzu doldurdular. Yetmedi, onu iki katına çıkardılar. İki katına ve dolguyla tabii. Ne demek dolguyla? Sürekli yan taraflarını dolduruyorsunuz toprakla. Aslında daha büyük bir tehlike havuzu yaratıyorsunuz. Göl diyebilirsiniz. Göl, kocaman göl. Ekranlardan, fotoğraflardan gördüğünüzde onu çok net bir şekilde ortaya koyup çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Değerli basın emekçileri, çok açık bir şekilde Türkiye'nin birçok çevre örgütü bu meseleyi gündeme getirdi. Söyledi. Vali kapakları kapattık. Gelen pasa ya da toprak, siyanürlü toprak Fırat'a gitmeyecek, engelliyoruz diyeceğine o madeni derhal kapatsın. Geçen yıl iki bin yirmi ikideki sızıntı sonrasında üç ay kapattılar. üç ay. üç ay. on altı milyon cezayı yazdılar. üç ay kapattılar. Ama üç ay sonra yeniden açtılar. üç ay sonra yeniden açtılar. Bölge halkı yoksul. Orada çalışmak zorunda. Yapabilecek bir şey yok. Yani mesele tek boyutlu değil. O kadar organize işler ki bunlar. O kadar organize işler. Bu Çalık Holding'in Kanada-Amerika ortaklığıyla S S R Mining firmasıyla ortaklık kurduğundan itibaren bakıyorsunuz inanılmaz bir büyüme, gelişme gösteriyor. Peki yüzde yirmi paya sahip Çalık Holding'de kimler görev yapmış diye bakıyorsunuz. iki bin yedi yılında Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı Çalık Holding'de yönetim kurulu başkanlığına geliyor. Ne kadar tesadüf değil mi? Ne kadar? Daha sonra ne oluyor? Maliye ve Hazine Bakanı oluyor. Çevre Şehircilik ve İklim Bakanı ÇED raporlarını veriyor. İliçe'de, Fatsa'ya diye birçok yerde. Bunca davaya rağmen, bunca dirence rağmen, bunca mücadeleye rağmen adeta bu ülkenin canını okudu. Şimdi nerede? Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Orayı da maden görüyor çünkü. Orayı da maden görüyor. Orayı da hazine görüyor. Çok garip ülke haline geldik. Çok garip. Anlaşılır gibi değil. Akılların durduğu bir tarihsel dönemi yaşıyoruz. Akılların durduğu. Dolayısıyla mesele bir önce ekokırım yasasının geçmesi, ekokırım yasasında da birçok görüş var, birçok düşünce var. Ama bizim özellikle vurgulamak istediğimiz bu yasada ek olarak belki önemli gördüğümüz bir çerçeve var. Bir ek var. Bu ek şu. Değerli arkadaşlar, biliyoruz. Türkiye'nin ceza kanunlarında, ceza sisteminde geriye dönük suçlarla ilgili bir kısıt var. Yani çıkan bir kanun geriye doğru ya da bir ceza geriye doğru işlemiyor. Orada kalıyor. Cezası olmuyor. Biliyoruz. Bu çok net bir şekilde bizim ceza yasalarımızda açık bir şekilde var. Anayasamızda da var. Ama biz bu ekokırım suçları ve ekokırım yasasında geriye dönük suçların da ceza kapsamı içerisine alınmasına dair bir önermemiz var. Çünkü bakın, Bergama'dan tutun da birçok yerde incelendiğinde bu ekokırım, yani ekolojik suçlar, insan eliyle doğaya karşı, ekolojik sisteme karşı, ormana, toprağa, börtü böceğe, ağaca, insana karşı işlenen suçlar üç yıl, beş yıl, on yıl, yirmi yıl, otuz yıl, yüz yıl devam edebiliyor. yüz yıl. Çernobil'i hatırlayalım. Çernobil. Nükleer sızıntılar. İşte bugün yaşadığımız İliç'teki siyanür artı. Bu siyanürün o topraklardan gitme olasılığı yok arkadaşlar. Ne varsa orayı yok edecek. Ne varsa. İnsan, hayvan, canlı ve bunun etkisi yıllarca sürecek. Ekokırım yasası dileriz ki bugün çıksın. Ama diyelim beş yıl sonra çıktı, üç yıl sonra çıktı. Geriye dönük İliç'te göz göre göre sadece para için hadsiz, hudutsuz böyle bir çevre katliamı gerçekleşmiş. Sorulmasın mı bunun hesabı? Evet, bunu hukukçuların tartışması lazım. Bilim insanlarının tartışması lazım. Halkın vicdanının tartışması lazım. Yani kısaca İliç faciası bile bile, göre göre kamu yetki, görev, yasama kurumu kuruluşları dahil ediyorum, söylüyorum, bilerek söylüyorum bunu. Çünkü kanunlar, yasalar onlara göre çıkıyor. Nasıl yağmalanır, talan edilir diye çıkıyor. Ormanlarımız, denizlerimiz, göllerimiz, göletlerimiz, ne varsa bunlar çok net bir şekilde görülsün, tartışılsın, bilinsin ve bilerek bunu özellikle gündeme getirdik. Özellikle yasa tasarısının teklifinin içine koyduk. yirmi yıl önce, otuz yıl önce işlenen bir suçun yüz yıla etkisi varsa onun elbette bir bedelinin olması gerektiğini düşünüyoruz. Yani değerli basın emekçileri, kısaca İliç faciası bilerek, istenerek kamu eliyle özel sektörle işbirliği üzerinden ortaya çıkmıştır. Özel sektörün kar talebi, kar hırsı nedeniyle kamu yasama ve yürütme organı ona alan açmıştır. Sınırsız bir kar hırsı bugün bu faciayı yaşatmıştır.
Dilerim bu son acı olur. Ama bizi orada bekleyen yüz doksan yedi futbol büyüklüğün, futbol sahası büyüklüğünde büyük, çok büyük, Türkiye'nin en büyük ikinci madeni, altın madeni konumunda olan ama siyanür çukuru açısından dünyanın en büyük siyanür çukuru olan o İliç'te büyük tehlike hala orada durmaktadır. Çok büyük tehlike. Çok büyük. Dolayısıyla buradan bir kez daha sesleniyoruz. Derhal bu maden kapatılsın. Derhal. Derhal kapatılsın. Oradaki çalışan işçiler mağdur edilmesin. Edilmesin. iki yüz on dokuz milyona yakın vergi cezasını, vergisini siliyorsunuz. Ceza değil, vergisini siliyorsunuz. Bu kadar gücünüz var demektir mali olarak. O işçilerin de yaşaması için gerekli ücreti verebilirsiniz. Dünyada neler oluyor? Ne hesaplar görülüyor? Bu firmalarla da hesap görülür elbette. Derhal yeter artık. İliç'i, bu ülkeyi, bu toprakları katletmeyin. Kapakları kapatıp bu posayı Fırat'a aktırmıyoruz, akıtmayacağız değil, madeni kapatarak artık bu son olsun. Biraz da bu ülkenin gerçek yurttaşı olun. Vicdanınız, ahlakınız varsa derhal hem bunun hesabını sorun hem de bu madeni derhal ama derhal çalışmasını durdurun. Saygılarımla.